Ay Tayfun can grip olmuş biliyor musun? Gelemiyor okula. Anne geç kalıyoruz. Tam bir saniye. Oğlum al çantanı şuradan. Nane yağıyla varsa okaliptus. Aa Arda'nın doğum günü varmış. Cumartesi günü gitmek istiyor musun? Olabilir. Ha. Ay dur analar grubu bir saniye. Ay Gülnaz Hoca. Doğum iznine ayrılmış. Ona tabi çanta alınacak. Kişi başı 200 TL. Anne acaba sonra mı baksan veli gruplarına? Geç kalıyoruz geç. Tamam hayatım tamam. Sen bir suyunu al. Al oğlum sen de. Kapat şu tableti artık. Hadi bakalım. Dur açıyorum. Gel. Evet. Ha, okula doğru. Artma istersen. Alt üstü çalıştı. Tamam da hayatım tek seferde çalıştı farkındaysan. Hazır mıyız? Evet. Olacak dedim olacak. Anne, otuzla gidiyorsun ya. Sürat felakettir yavrucuğum. Ay delireceğim şimdi ya. Al. Yapma bunu. Yapma bunu. Nam ne güzel gidiyor. Ne oldu? Ya. Sağ çekiyorum. Anne biz yürüyoruz o zaman. Efendim anne. Günaydın. Yine şarkıyla mı geçiriyor gününü kocan? Ya alakası bile yok. <laughs> belli oluyor söyledi değil mi? <laughs> Yüzünden belli. Ay başka bir şey yok mu ya? Böyle yemek filan, toplantı. Anne, ben seni sonra arayayım mı? Çünkü arabayla ilgili bir sıkıntı yaşıyorum ha. şu an. Bak bak, arabaya iyi bak. Sadece bakmakla kalma, tamirini de yap. Ay, o kocan olacak düz adamın yapması gereken her şeyi sen yap. Kapatıyorum ben anne. Hadi güle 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 güle. Ay ver şu kahveni. Öf.